Bugün burada dördüncü Uluslararası Hadi Poyrazoğlu e, Kukla ve Karagöz Festivali'nde tekrar yine sizinle birlikte o, olmuş olmaktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Burada bu festivalin organizasyonunda daha başından ilkinde bu böyle bir organizasyonu fikir olarak ortaya atıp geliştiren ve çok kısa bir süre içerisinde bu hale getiren proje koordinatörlerimize, Sanem Hanım'a, Şafak Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii önemli ölçüde paydaşlarımız var. Daha da artacak inşallah gelecekte. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama bu taraftan da yayılarak daha çok alanda, daha çok coğrafyada, daha çok ülkede o uluslararası olmayı hak edecek şekilde genişlemeleri. Şimdi bir talep daha geldi burada, canlı bir şekilde izledik. Hanımefendi, Koreli hanımefendi kim? Gerçekten çok zarif bir şekilde böyle bir teklifte bulundu. Teşekkür ediyoruz. Tabii Hacivat Karagöz gölge oyunu, halkın sesi, mizahın ve tenkidin zerafet, zarafetle harmanlanmış şekli. Bu perdede oynatılan her karakter Anadolu'nun nabzını ve hayatın içinden doğan sahici hikayeleri temsil etmektedir. Kuklalar eğlendirirken düşündürür, güldürürken sorgulatır. Nesiller arasında köprü kurar, kültürel sürekliliği sağlar, ortak hafızayı canlı tutar. Sanem Hanım buradan sunum yaparken dedi ki biz on yedi devlet kurduk. Çok önemli. Aslında tabii on yedinci Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkler olarak baktığımızda bugün de Türk Devletleri Teşkilatı'nda olan devletleri de dikkate almak lazım. Türkler tarihin her döneminde hiçbir zaman devletsiz kalmamışlardır. Ama çok önemli bir şey söylediler. Biz Başarısızlığımız da var. on altı devleti de bir şekilde belki rahatlığımızdan, belki sakinliğimizden, dikkatsizliğimizden geride bıraktık. Yenilerini kurduk. Elbette bundan korkmuyoruz ama on yedinci Türkiye Cumhuriyeti Devleti de artık sonsuza dek yaşayacak bir devlettir diyoruz. Tüm çaba ve gayretimiz bunun üzerine. Ama işte burada o geçmişi geleceğe aktarmak, aktarmak. Hani bugünlerde sürdürülebilirlik olarak tüm dünyanın üzerinde durduğu ve konuştuğumuz ama sürdürülebilirliği, devam ettirilebilirlik şeklinde algılayıp kendi döneminde, kendi yaşam döneminde ne varsa istifade etmeye çalışanlardan değiliz. Biz gelecek nesilleri bugün aldığımız tüm kararlara da hesaba katan bir yaklaşımın mensuplarıyız. İşte geçmişimizi de kültürümüzü muhafaza ederek gelecek nesillere aktarabilmek, kelimenin tam anlamıyla sürdürülebilirliği sağlamak da bu aktivitelerden, bu faaliyetlerden geçiyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Söylenecek çok şeyler var ama tabii söylemek kolay, asıl olan yapmak. Ben bu vesileyle Kültür ve Turizm Bakanlığımıza gerçekten hangi alana, nereye baksanız uluslararası komisyonlardayım. Sık sık uluslararası toplantılara gidiyorum, yurt dışına gidiyorum. Her yerde etkinliklerini görüyorum. Birçok kurum ve kuruluşlarla. Gurur duyuyoruz. Geçen, geçen ayda Meksika'daydım. Böyle bir piramitleri uluslararası parlamente, parlamenterler olarak gezdirmeye götürdüler. Orada Kültür Bakanlığımızın eserlerini gördüm. Oradaki etkinliklerini gördüm. Moldova'daydım. Hemen onun arkasından. Orada çarşıda, pazarda TİKA'nın yaptığı o etkinlikleri, kültürel katkıları gördüm.
Özbekistan'daydım hemen arkasından, keza o şekilde. Çok teşekkür ediyoruz. Burada çok değerli iki Sayın Genel Müdürümüz her zaman olduğu gibi bu tür etkinliklerin sanata verdik, verilen önemi gösterecek şekilde her zaman varlar. Allah eksikliklerini, yokluklarını göstermesin. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu etkinliğe emeği geçen, bugün buraya kadar gelip bu etkinliğe varlıklarıyla katkı sunan siz değerli katılımcıları da tekrar tebrik ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.